Merhaba. Bugün yine bahçedeyiz. Adem abi gönüllü olarak yine geldi. Ee, böğürtleni biçiyoruz. Hayvanları yemledik. Şimdi sularını koyacağım. Yine kara kedi orada. Biraz büyüteyim, göstereyim size. Bakın. Ona yem koydum ama sıcaktan pek yemek istemedi. Şimdi Adem abinin yanına gidelim. Ne yapıyor görelim. Kolay gelsin Adem abi, nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ ol. Böğürtlenleri temizliyorum.
Aa, üstünde böğürtlen var mıydı?
Vardı. Birazını yedim.
Olsun, ne yapalım.
<laughs> Birazı da çöpe gidecek, ne yapalım.
Yedin mi? Afiyet olsun. Bayağı temizlemişsin.
Evet evet. Çok vardı.
İşte asıl bunları atması sorun değil mi?
Az kaldı.
Diken diken, çok diken. Keşke bir eldiven daha giyseydin.
Onu tırmıkla atacağız onu.
Öyle mi diyorsun?
Atacağız onu. Başka türlü tutamayız onu.
Doğru.
Eldivenle tutarsın ama batar ellerine çok. Çok diken var.
Evet. Seni biraz çekeyim. Şöyle gölgeden. Bayağı açılmış. En güzel gölge bu duvarın olduğu yer. Çok sıcak. Bugün hava o kadar sıcak ki. Köpekler içeride havlıyor. Benim burada olduğumu anladılar. Kızım, buradayım ben. Bakın duvarın üstüne böyle dikenli tel yaptım. Ne olur ne olmaz. Şu duvarın kenarlarını da açtık. Çim makinesiyle bütün biçtik. Ay yazık, burada iki tane köpeğim yatıyor. Bir tanesi on altı yaşında vefat etti. Şurada yatıyor. Diğeri de orada yatıyor. Allah rahmet eylesin. O da <clears throat> epilepsiydi. Önce kanser oldu. Kanser kemoterapi tedavisi gördü. Ondan sonra da epilepsi geçirdi. Epilepsi krizi sonucu kalp krizinden vefat etti. Bu da on altı yaşındaydı. Çok yaşlıydı. Çok yaşlıydı. Hiçbir şey yoktu. Bir hafta içinde bir anda yaşlılıktan öldü. İkisini de böyle gömdüm. Üstüne de ördekler didiklememesi için orada kiremitler vardı, onları koydum. Bu şekilde. Bayağı biçmişiz burayı, değil mi? Çok güzel olmuş. Evet. Etraf böyle. Komşu tatile gitti Geyikli'de. Şu an denize giriyordur. Oh ne güzel. Hayvanlarına başkası bakıyor. O yüzden kuzularını çıkarmamış.
Evet, bayağı açıldı Adem abi. Peki söğüdü ne yapacağız? Söğüdü de keselim mi dersin? Ha?
Söğüdü başka bir yere dikeriz.
Çıkarabilir miyiz ki?
Çıkarırız.
Ya zaten söğüt kessen de başka her zaman tutuyor.
Söğüt her zaman tutar. Her zaman tutar.
Kökü önemli değil, değil mi?
Evet.
Biraz dinlen ya, çok şey oldu. Sıcaklamışsındır. Oh be, gitti ya şu pis böğürtlen.
Dinlenirim. Az kaldı.
Az kaldı.
En zor yeri kaldı yalnız.
Vallahi.
Çok kalınlar var burada.
Şey, arabada gül makası var, vereyim mi onu? Kesmez o değil mi o gül makası?
Altına giremiyorum. Girsem tırmık olsaydı şimdi çekecektik böyle tık tık geçecektik.
Bahçede var tırmık ya. Bu küçük bahçe evinde.
Getir. Tamam.
Dur getiriyorum.
Getir tırmığı çekeyim böyle altından kesiverelim.
Tamam, getiriyorum hemen.
Gitmiyor.
Adem abinin eline sağlık. Şu anda şu, şu durumda. İyice biçildi. Açıldı resmen. Bakın çıkanlar bunlar. Ayrık otu gibi sarmış her tarafı. Toprağın altından, betonun içinden bile çıkmış. O kadar kalın dikenleri var ki. Yürürken, oradan geçerken her tarafınızı çiziyor. Gül dikeni gibi. Bakın. Bakın dikenlere bakın. Yani bahçenize falan ekmeyi düşünüyorsanız sakın. Yabani böğürtlen sakın ekmeyin.
Bu kırlarda olur ancak.
Sarıyor.
Bu bahçede şeyde olmaz ki.
Tırmık bulamadık ama diren vardı bahçede. Direnle onları şimdi atacağız. Orada bir tane söğüt ağacı kaldı. O söğüt ağacını da kesip başka bir yere koyacağız. Aslında güzel duruyor orada ama ben bahçemin etrafında ağaç, ot falan istemiyorum. İstemiyorum çünkü burası tarlalık yer. Burada hiçbir şey istemiyorum. Etrafım mümkünse bomboş olsun. Evet.
<laughs> Yarısı gitti bir seferde.
Gerçekten. Diren hep öyle güzel topluyor. Onları oraya attık ama bir şey olur mu? Orada.
Olmaz bir şey ya.
Onlar tutuşmaz bile değil mi?
Şu anda tutuşmaz. Kuruyunca önce. Ama burada bir sürü kuru ot olacak zaten.
Zaten nereye atabiliriz ki başka?
Zaten nereye atalım ki başka, değil mi?
Başka yer yok.
Evet, bunlar da komşunun tavuğ şeyleri, hmm, kabakları yola kadar çıkmışlar. Şurada çok güzel öten bir şey var. Bu Adem abi öten tokat havuzu şeyi miydi?
Tokat tavuğu, evet.
Tavuğu.
Tokat tavuğu.
Göstereyim yavaş yavaş. Öttürsem bir daha. Trakya kırsalı. Çok sıcak. otuz beş derece falan, saat altı olmasına rağmen. Hava sıcaklığı. Ötsene ya. Öt diye geliyorum. Sen de kaçıyorsun ya. Hadi rahatını bozmayayım. Öttüğüm falan yok. Bu tarafa gideyim. Evet. Ve tertemiz oldu. Bakın açıldı orası. Şimdi arabayı oraya park edebilirim. Orası da koyu gölge oluyor. Çok güzel oluyor. Of, çok sıcak. Evet. Tekrar görüşmek üzere şimdilik. Güle güle. Son kalanları da topluyoruz. Son kalan dikenli otları da topluyor ve oraya götürüp atıyoruz. Şuraya götürüp atıyoruz.
Kalmadı başka.
Başka da kalmadı. Kalanları da zaten elle toplarım ben. Evet. Son durum bu şekilde. Şimdi tavuk, e, köpekleri yemlemiştim. Suladım. Şimdi orada arabanın bagajında buğday var. O buğdayı da tavuklara, şey, e, ördeklere vereceğim. Ördeklerin suyunu değiştireceğim. Ve bugünlük böyle. Tekrar görüşmek üzere.